Ben Gözde Atasoy, Best Buddies Türkiye'nin yedi yıldır gönüllü arkadaşlık elçisiyim. E, okuduğum o metni hatırlıyorum. İşte fiziksel veya zihinsel herhangi bir engele sahip bir bireyle işte herhangi bir engeli olmayan başka bir bireyin arkadaşlığı üzerine kurulmuş bir platform olduğundan bahsediyordu. Ama e, böyle altında bazı yorumlar vardı benim ilk defa karşılaştığım e, platformda diyeyim Best Buddies'le. E, orada e, bir engelli annesinin e, yorumlarını görmüştüm ve şunu hatırlıyorum, çok net hatırlıyorum hatta şu anda. İşte e, evladının, kız veya erkek hatırlamıyorum şu anda ama sadece kendi eğitim gördüğü okulda kendi gibi arkadaşları olmasından yakınıyordu. Çünkü bir şekilde hayat yolu kesişmiyordu bir engele sahip olmayan ya da işte farklı e, hobileri, farklı yaşam tarzı olan insanlarla. Yani aslında onların arkadaş olamaması için e, hiçbir neden olmadığının ama hayat yollarının kesişmediği için bir arkadaşlık kurgulayamadıklarından bahsediyordu. İşte o beni çok etkileyen bir cümle olmuştu. E, sonrasında sizinle iletişime geçtim zaten ve bu uzun yolculuğa çıktık. İnşallah bundan sonra da uzun yıllar beraber olmaya devam ederiz. Müge ile arkadaşlığım özelinde konuşacak olursam da tam da işte o metinde e, olmasını hayal ettiğim arkadaşlığa sahip oldum Müge ile birlikte. Hangi bir arkadaşımla yapmaktan neyi keyif alıyorsam, ne beni mutlu ediyorsa ya da mutlu olmak zorunda da değilim. Eğer bir sıkıntım varsa nasıl onu paylaşabiliyorsam, e, Müge ile de bunun aynısını yaşayabildiğimi görmek benim için çok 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 anlamlı. Hakikaten de böyle e, buddy kelimesinin hani bana çağrıştırdığı, böyle sırtını yaslayabileceğin, böyle ne olursa olsun orada ya da işte e, sen e, hangi yolu tercih edersen seç ya da hatalı bir durumun içinde bile olsan seni destekleyeceğini bildiğin bir arkadaşın olduğunun güvenini hissetme anlamına geliyor. O yüzden de tam karşılığını ben bulduğumu düşünüyorum. Şimdi Best Buddies projesi kapsamında e, aslında başta anlaştığınız bazı karşılıklı sorumluluklarınız oluyor e, sizin ve buddy'nizin. E, bunlar da işte belirli çerçevelerde görüşmenizi sürdürebilmek adına, orada bir sürdürülebilirlik sağlayabilmek adına verilen sözler, vaatler. Yani bu sözlerle yola çıkıyorsunuz aslında. E, bu e, bahsettiğim anlaşma ya da işte kurallar çerçevesinde de e, ayda iki kere yüz yüze görüşüyorsunuz buddy'nizle. E, haftada bir kere bir şekilde bir iletişime geçiyorsunuz. Bizim zamanımızda bu telefonda ama şimdi sosyal medya daha <laughs> ön planda sanırım. Ama şunu belirtmem gerekiyor. Ee, bir de e, yanlış hatırlamıyorsam bir senelik bir arkadaşlık vaadiyle yola çıkıyorsunuz. Şimdi bu kurallar bana çok garip geliyor. Çünkü hani ben Müge ile tanıştıktan sonra ya da eminim ki bu projeye katılacak genç arkadaşlarımız da herhangi bir buddy ile eşleştikleri anda aa işte haftada bir e, aramam gerekiyordu, dur telefon açayım gibi bir e, iletişimde olacaklarını düşünmüyorum ben. Aksine çok daha hızlı bir kaynaşma olduğu için e, böyle kurallar çerçevesinde o arkadaşlık ilerlemiyor. Nasıl biz günlük hayatımızda da herhangi bir arkadaşımızı ararken hesap kitap yapmıyorsak e, o çerçevede ilerliyor. Ama sonuçta bir sürdürülebilirlik sağlamak adına da evet belli kurallar var Best Buddies'de de.
Eşleştirirken elbette ki kriterler var. Hatta orada işte Best Buddies ekibindeki kişilerin yönlendirmeleri çok kıymetli oluyor. Çünkü çok duygusal da bir karar verebilirsiniz ya da bir organizasyonda biriyle tanışıp e, onun doğru olduğunu düşünebilirsiniz. Ama sonrasında aslında vaatlerinizi yerinize getiremeyeceğiniz bir eşleştirme olabileceği için o aslında karşı taraf için biraz hayal kırıklığı da ve işte üzücü anılar da yaratabileceği için e, Best Buddies ekibinin bazı yine burada da eşleştirme adına e, koyduğu kurallar var. Daha doğrusu öncelikleri var diyebilirim. Mesela buddy'lerin e, yakın oturması gibi, ya bu olmak zorunda değil ama işte aynı e, semtte yahut aynı yakada en azından oturmaları görüşmelerini aslına bakarsanız kolaylaştırabilir İstanbul gibi bir şehirden bahsediyorken. E, bunun yanı sıra mesela yaşlarının yakın olması ki bu da aslında çok anlamlı, işte benzer zevkleri olması, benzer ilgi alanlarının olması gibi ya da e, işte formda doldurduğunuzda hobilerinizden bahsediyorsunuz. İşte o hobiler çerçevesinde kişiler eşleştirilebilir ki e, bir araya geldiklerinde, buluştuklarında o ikisinin de keyif aldığı şeyleri yerine getiriyor olsunlar. Best Buddies'in kuralları çerçevesinde mutabık olduğumuz ve işte bir buddy ile eşleşmeye karar verdiğimiz noktadaki kurallar çerçevesinde eğer ilerleyecekse bu arkadaşlık, bir ay için üç ila dört saat gibi bir süre vermem mümkün olabilir. Yani o görüşmelerinizi bir çay içme süresince de tutabilirsiniz. Siz arzu ederseniz sonrasında bir sinemaya da gidebilirsiniz ama minimum bir saat vermem gerekiyorsa üç dört saat. Bir kere gönüllülük anlamında bir eğitim sürecinden geçiyorlar ki bu çok kıymetli bir şey. Özellikle eğitim hayatı devam eden daha genç arkadaşlarımızın tüm sosyal hayatlarının gelişimi açısından da yahut ondan sonraki önlerindeki o uzun hayat yolculuğunda da o alacakları eğitimin çok kıymetli olacağını düşünüyorum. Bunun yanı sıra Best Buddies bir uluslararası proje. Çok uzun yıllardır dünyada da başarıyla devam ettirilen çok böyle nadir projelerden bir tanesi. Bu anlamda da bu projenin bir parçası olmaları, başarıyla bu süreci tamamlamaları, o bir senelik gönüllülük sürecinin onlara hayatta aslında her anlamda açacakları her kapıda yardımcı olacağına inanıyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum ve görüyoruz da aslında geride bıraktığımız yedi yılda bunun birçok örneğini sizlerle beraber yaşadık. Bunların yanı sıra bunları bir kenara koyarsam ben kendi kişisel nedenimi, gerekçemi ya da bana ne hissettirdiğini söyleyecek olursam, neden bu projeye katılmalı diye genç arkadaşlarımıza tavsiye verecek olursam, ben çok daha fazla olduğunu düşünüyorum bizlere olan katkısının, işte herhangi bir engeli olan, işte özel arkadaşlarımıza olandan. Çünkü onların bizim hayatımıza kattıkları mutluluk, neşe, o saf sevgi, bir anlamda sorumluluk duygusunu öğrenmek ya da empati yeteneğinizi arttırma kısmı, böyle e, gerçekten gözünün içi parlayarak ve tamamen o anda kalarak bir insanla sohbet edebilmenin verdiği keyfin e, çok paha biçilemez olduğunu düşünüyorum.